Merhaba çocuklar, ben Kültür İlkokulu dört A sınıf öğretmeni Muhammed Bekleyici. Telafi eğitimi için sizlerle birlikteyim. Bugün Türkçe dersimizde eş anlamlı sözcükler, zıt anlamlı sözcükler ve eş sesli sözcükleri sizlere anlatacağım. Eş anlamlı sözcükler, yazılışları ve okunuşları farklı ancak taşıdıkları anlamları aynı olan sözcüklere eş anlamlı sözcükler diyoruz. Eş anlamlı sözcüklere anlamdaş sözcükler de diyoruz. Örnek, kitap okumak vaktimizi değerli kılmaktır. Cümlesinde altı çizili sözcüklere dikkat edelim. Bu sözcüklerin yerine zaman ve kıymetli sözcüklerini yazdığımızda cümlenin anlamında herhangi bir değişmenin olmadığını göreceğiz. Bunun nedeni cümlemizde yer alan vakit ve değerli sözcüklerinin eş anlamları yani anlamdaş birer sözcük olmasıdır. Bundan dolayı zaman ve kıymetli sözcükleri bu sözcüklerin yerine yazıldığı zaman cümlenin anlamında bir değişme olmaz. Cümlemiz kitap okumak zamanımızı kıymetli kılmaktır yazıldığında ilk cümleyle aynı anlama gelir. Yine çocuklar şimdi ilk cümlemizi okuyalım. Kitap okumak vaktimizi değerli kılmaktır. Görüyorsunuz ki iki cümlede de anlam olarak bir değişme yok. Dolayısıyla bir cümlede bir sözcüğü çıkardığınız zaman o cümlenin anlam yönünden bozulmaması için onun yerine eş anlamlı sözcüğü koymanız gerekiyor. Şimdi bununla ilgili birkaç tane örnek yapalım. Evet çocuklar, hikayenin eş anlamlısı nedir? Öykü. Tamirin eş anlamlısı nedir çocuklar? Onarım. Çocuklar ben hepsini yapmayacağım. Çoğunu biliyorsunuz. Şöyle arada seçeceğim birkaç tanesi. Mesela akıl. Akıl neymiş çocuklar? Us. Nefes, soluk. Başka çocuklar şöyle yalın. Yalın, sade. Çocuklar geri kalanları siz yanınıza bir not defteri alın. Orada yapın. Davet, çağrı. Evet, Atatürk'ün bir sözü var. Yurtta sulh, cihanda sulh. Yani sulh demek çocuklar barış demek. Barış. Ne yapıyoruz? Buraya da barış yazıyoruz. Evet, diğer sözcükleri çocuklar siz kendiniz yaparsınız çünkü basit. Evet çocuklar, şimdi konuyla ilgili sorularımıza geçelim.
Hangi seçenekteki sözcükler aralarındaki anlam ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Evet çocuklar, bu tür sorularda anlam ilişkisi denildiği zaman eş anlamlı mı, zıt anlamlı mı? Bu yönden bakacağız. Şimdi A seçeneğine bakalım. A seçeneğinde doğa, tabiat. Nedir çocuklar bu? Eş. Eş anlamlı. B seçeneği tamir, onarım. Bu da eş anlamlı bir sözcükler. Deprem, zelzele eş anlamlı sözcükler. Yarar, zarar zıt anlamlı. Evet, A, B, C seçenekleri eş anlamlı sözcükler. D seçeneği nedir çocuklar? Zıt anlamlı sözcük olduğu için cevabımız nedir? Cevabımız D şıkkıdır. Evet, şimdi diğer bir sorumuza geçelim. Aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisi diğerlerinden farklıdır? Evet, yine bu tür sorularda da yine anlam yönünden incel- inceliyoruz. Eş anlamlı mı, zıt anlamlı mı? O yönde incelediğimizde A seçeneğinde uzak, ırak eş anlamlı. B seçeneği ileri geri zıt anlamlı. D seçeneği faydalı, zararlı. Evet, faydalı, zararlı zıt anlamlı. C seçeneği eski yeni zıt anlamlı. Evet, bu baktığımızda bu dört seçeneğin içinde A şıkkının diğer seçeneklerden farklı olduğu ve diğer seçeneklerin zıt anlamlı, A seçeneğinin eş anlamlı olduğunu görüyoruz. Buna göre cevabımız nedir çocuklar? A şıkkıdır. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Eşyalarımızı valize tıka basa doldurduk cümlesinde valiz yerine aşağıdakilerden hangisi yazılabilir? Evet, e, konumuzun başında söyledik. Bir cümlede bir sözcüğü çıkardığımız zaman o cümlenin anlamında bir değişme olmaması için onun eş anlamlı sözcüğünü oraya koymamız lazım. Buna göre valizin eş anlamlısı nedir çocuklar? Bavul. O zaman bavul sözcüğünü valizin yerine koyup tekrar cümlemizi baştan okuyalım. Eşyalarımızı bavula tıka basa doldurduk. Cümlede herhangi bir değişme, herhangi bir anlam bozukluğu olmadığını görmüş oluyoruz. Evet çocuklar, zıt anlamlı sözcüklere geldik. Zıt anlamlı sözcükler anlam bakımından birbirinin karşıtı, yani tersi, zıtı olan sözcüklerdir çocuklar. Bu sözcükler birisi yaramaz, diğeri uslu iki kardeş gibi düşünülebilir. Şimdi bunlarla, bunlarla ilgili örnekleri bakalım. Yine birkaç tane örnek yapalım çocuklar. Diğerlerini siz kendiniz evde yaparsınız. Siyah nedir çocuklar? Siyah, beyaz. Doğru, yanlış.
Zengin, fakir ve diğerleri içerisinde seçelim. Evcil nedir çocuklar? Evcil, yabani. Başka size yabancı gelecek bir kelime, bir sözcük. Bakıyorum. Genelde bilirsiniz. Bekar, evli. Hadi doğu, batı. Savaş, barış. Evet çocuklar, diğer sözcükleri siz kendiniz e, bulup yaparsınız, araştırırsınız, daha iyi olur. Çocuklar, e, onlarca eş anlamlı sözcük var, onlarca zıt anlamlı sözcükler var. Bunları ezberlemek zaten doğru değil. Sizin yapacağınız bol bol kitap okumak, kitap okumayla birlikte nedir? Sizin kelime hazineniz gelişecektir ve bunları kolayca yapabilirsiniz. Evet, konumuzla ilgili bir uyarı, yani önemli bir bilgi var. Çocuklar, her sözcüğün zıt anlamlısı yoktur. Örneğin masanın zıt anlamlısı yok, sıranın zıt anlamlısı yok. Onun, onun için buna dikkat edeceğiz. Fiillerin olumlu olumsuz biçimleri zıtlık oluşturmaz. Örneğin gelmek, gelmemek, gitmek, gitmemek gibi bir sözcüğü olumlu ya da olumsuz yapmak e, zıtlık olmaz. Buna dikkat ediyoruz. Yine konuyla ilgili, zıt anlamlarla ilgili e, sorulara geçiyoruz. Birinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? Evet çocuklar, zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır. Buna çok bu tür sorularda çocuklar e, çok yanlış yapan e, öğrenci arkadaşlarınız oluyor. Genelde basit gibi gözükür ama çok dikkat isteyen sorulardır. A şıkkına bakıyoruz çocuklar. A şıkkında Ali çalışkan ve başarılıdır. Burada zıt anlamlı bir sözcük nedir çocuklar? Yoktur. B şıkkında o evde acı tatlı günlerimiz geçti. Evet, acı tatlı nedir çocuklar? Birbirinin zıttıdır. Dolayısıyla cevabımız nedir? B şıkkıdır. Ama biz ne yapıyoruz? Mutlaka diğer seçeneklere de bakıyoruz. C seçeneğine bakalım. Elini, eline büyük ve iri taşlar almış. Burada büyük ve iri nedir? Eş anlamlıdır. Zıt anlamlı değil. D şıkkında yine fikirlerine, düşüncelerine saygılıdır diyor. Burada da fikir ve düşünce nedir? Birbirinin eşidir. Zıt anlamlısı değildir. Dolayısıyla cevabımız nedir çocuklar? B seçeneğindeki acı ve tatlı sözcükleri zıt anlamlı olduğu için cevabımız B şıkkıdır. İkinci soru çocuklar. Bugün okul kapalı cümlesinde altı çizili sözcüğün zıt anlamlısı kaç harftir? Evet çocuklar. Bu tür sorulara çok dikkatli bakıyoruz, dikkatli okuyoruz. Çünkü bu sorunun içinde başka bir soru daha var. Evet, bugün okul kapalı cümlesinde altı çizili sözcüğün zıt anlamlısı. O zaman ne yapıyoruz? Bu kapalı sözcüğünün ne yapıyoruz? Zıt anlamlısını buluyoruz. Nedir zıt anlamlısı? Açık. Açık.
O zaman açık kaç harftir çocuklar? A, Ç, I, K. Dolayısıyla dört harftir. Cevabımız ne çıktı çocuklar? C şıkkı çıktı. Evet, zıt anlamlı sözcükleri bitirdik. Eş sesli yani sesli sözcüklere geldik. Sesli sözcükler çocuklar yazılışları ve okunuşları aynı ama anlamları bakımından farklı olan sözcüklere eş sesli sözcükler diyoruz. Bir cümle içerisine dikkatle bakalım. Bugün şiddetli bir dolu yağışı oldu. Cümlesinde dolu sözcüğü eş sesli bir sözcüktür. Niye eş sesli bir sözcüktür çocuğum? Çünkü dolu sözcüğü iki anlamlıdır. Hem bir yağış şekli hem de içi boş olmayan anlamda kullanılabilir. Mesela bir sürahinin e, dolu olması burada e, bu anlamda var. Bir de e, yağış şekli, e, kar, e, yağmur gibi yağış şekli olan dolu olduğu için bu eş sesli bir sözcüktür. Sesli sözcüklerin sadece sesleri aynıdır. Okunuşları da aynı. Anlamlı arasında en ufak bir bağlantı yoktur çocuklar. Şimdi iki cümle var aşağıda. Bu iki cümlede sesteş olan sözcüğü buluyoruz ve hangi anlamda kullandıklarını söylüyoruz. Sunucunun ses tonu çok güzeldi. Diğer cümlemiz kamyon beş ton kömür alabiliyor. Bakın sesteş olan sözcüğümüz yani eş sesli olan sözcüğümüz ton. Birinci cümlede sesin şiddeti, alçaklık, yükseklik derecesi ile ilgili kullanılmıştır. İkinci cümlede ne? Ağırlık birimi ton olarak kullanılmıştır. Ton neydi çocuklar? Ee, kilogramdan ve gramdan daha büyük olan ağırlık ölçüsü, en büyük olan en büyük ağırlık ölçüsü birimidir. Dolayısıyla e, birinci cümlede sesin şiddeti, ikinci cümlede ise ağırlık birimi olarak kullanıldığı için e, sesli sözcüklerdir. Şimdi sesli sözcüklerle ilgili bazı örnekler var çocuklar. E, ben bir cümlesini, bir tanesini yapayım, diğerlerini açıklama yaparak e, sizi aydınlatmaya çalışayım. Diğerlerini siz evde defterlerinize yapıp e, öğrenebilirsiniz. Kaz çocuklar, kaz. Kazın kaç tane anlamı olabilir? Düşünelim. Bir, e, kümes hayvanı olan kaz var. Bir de herhangi bir yeri kazmak var. O zaman cümle içerisinde kullandığımız zaman ne diyebiliriz? E, köy, ne diyebiliriz çocuklar? Köyümüzde köyümüzde bir sürü Kaz var. Diğer bir şekilde kullanalım diğer cümlede bahçeyi kazdık. Bakın çocuklar, kaz sözcüğünü iki anlamda kullandık. Yine kız sözcüğünü kullanalım çocuklar. Kız sözcüğü, kız nedir? Bir cinsiyet olarak kız var. Erkeğin zıttı kız. Bir de kızmak anlamında. O zaman ne diyebiliriz? Bizim sınıfta bizim sınıfta on tane kız var. Arkadaşım bana kızdı. Evet, görüyoruz. Kız e, sözcüğünü iki çeşit anlama gelecek şekilde kullanmış olduk. Yine sal var çocuklar, sal. Mesela koyunları salmak e, bir anlamda. Diğerinde de e, nedir çocuklar? E, bir e, çay, ırmak gibi, e, küçük dere gibi, e, küçük su yerlerinde e, karşıdan karşıya geçmek için bir ulaşım aracı olarak kullanılıyor. Onu söyleyebiliriz. E, yaş sözcüğü var çocuklar. Yaş bir e, insanın yaşı, mesela on yaşına girdim denilir. E, büyüme ile ilgili bir yaş var. Bir de ıslanmak amacıyla, ıslanmak e, anlamında kullanılan yaş var. Arkadaşım on yaşına girdi. Elbiselerim yaş oldu. Yağmurdan yaş oldu diyebiliriz. Yine kırmak sözcüğü çocuklar. Kırmak. Bir gezmek amacıyla kıra e, gitmek anlamında bir e, manası var. Bir de e, kalem kırmak işte e, anlamında kullanılır. E, bazen de kalp kırmak anlamında kullanılır. Dolayısıyla bunun da üç çeşit anlamı var. Salı söylemiştik. El çocuklar. El hem yabancı anlamda kullanılır, hem yabancı anlamda kullanılır, hem de vücudumuzun e, bir kısmı olarak kullanılır. Nedir? Benim elimde beş parmak var deriz. Bir de ne deriz? El ele acımaz. Yani yabancı anlamda kullanılır. Evet çocuklar, bu örnekleri verdikten sonra şimdi konuyla ilgili biraz soru çözelim. Sabah elimi yüzümü yıkadım. Evet çocuklar, buradaki e, yüz kelimesi sesteş olan sözcüktür. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükle aynı anlamda kullanılmıştır? Evet, bu cümlemizdeki yüz sözcüğü nedir çocuklar? Yüz sözcüğü hangi anlamda kullanılmış? E, vücudumuz üst tarafında yer olan, yani başımızda yer alan, burnumuz, ağzımızın e, yer aldığı kısım anlamında kullanılmıştır. O zaman aşağıdaki cümlelere bakacağız. Bu aşağıdaki cümlelerden hangisi Bu, bu anlamda kullanılmış olduğunu tespit edip bulacağız. A şıkkında babam bana yüz lira verdi. Çocuklar burada sayısal olarak kullanmış. yüz lira, on lira, bin lira sayısal olarak kullanmış. B şıkkında yüzümde sivilce çıktı. Evet, B şıkkındaki anlam ile e, cümlemizdeki sabah elimi yüzümü yıkadım anlam ikisi de aynıdır. Dolayısıyla cevabımız nedir? B seçeneğidir. Ama yine ne yapıyoruz? Diğer seçeneklere de bakıyoruz. Koyunun derisini yüzdüler. Burada nedir? Ee, koyunun derisini yüzmek manasında kullanılmış. Deriyi yüzmek manasında kullanılmış. D şıkkında ben havuzda yüzdüm. Burada da çocuklar havuzda yani kulaç attım anlamında kullanıldığı için cevabımız B şıkkıdır. Evet, yine sesteşle ilgili yine diğer bir soruya geçelim. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin sesteşi yoktur? Evet çocuklar, ekmek. Ekmek hangi anlamlarda kullanılır? Bir, fırında aldığımız gıda anlamında kullanılır çocuklar. Yediğimiz besin anlamında kullanılır. Bir de herhangi fidan dikmek anlamında kullanılır. Dolayısıyla ekmek bir sesteş sözcüktür. El, daha önceki bir e, konumuzda anlatmıştık. El, e, vücudun bir bölümü olarak kullanılır ve yabancı anlamında kullanılır. Yabancı. Ben ve C seçeneğine bakalım çocuklar. Ben e, hem e, şahıs eki olarak kullanılır. Birinci tekil şahıs, ben, sen, o şahıs eki olarak kullanılır. Bir de nedir? Vücudumuzun herhangi bir yerinde çıkan böyle siyah nokta olarak kullanılır. Ama D şıkkında sesteş yoktur. Cevabımız nedir çocuklar? Cevabımız D şıkkıdır. Evet çocuklar, konumuz burada bitmiştir. Umarım size faydalı olmuşumdur. Hoşça kalın, evde kalın.